Efendim, bugün Kadir Mısıroğlu'nun vefatının ikinci yıl dönümü. Davamızın kılıçlaşmış kalemi. Rahmetli Kadir Mısıroğlu'nu bugün dilim döndüğünce, elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Çünkü onu kitaplarıyla, yazılarıyla, dergisiyle ve bizzat da kendisini tanıyarak tarih şuuru edinmiş olan birisiyim. 1977 yılı Bursa'da bir kitap evinden iki ciltlik bir kitap alıyorum. Lozan, Zafer mi, Hezimet mi? 15 Nisan 1977. Üzerine tarih atmışım. 15-16 yaşımda onu ne kadar kavrayabildim bilemiyorum ama bende bir şeyler bıraktı. Ve o bıraktığı şeyler bize öğretilen resmi tarihin, bilinen tarihin doğru olmadığı yönünde bir etki uyandırmış olmalı ki sonraki yıllarımda bu etkiyi başka kitaplarla, başka yayınlarla takip edip devam ettirdiğimde işte Mustafa Armağan ortaya çıktı. Dolayısıyla biz devlerin omuzlarında yükseliyoruz. Evet, yüksekte görünüyoruz ama bizim altımızda o devler olmasa biz bu seviyede olamazdık. Hepimiz böyle bakmalıyız. Gelenek böyle bir şeydir. Bizden öncekilerin gayretleri, çabaları ve performansları olmasa biz bugün bunları konuşabiliyor olmazdık. Bunu bir kere hepimiz zihnimize bir çivi gibi yerleştirelim. Kadir Mısıroğlu hakikaten nevi şahsına münhasır, eski deyişle kendine özgü, öz Türkçe ifadesiyle bir insandı. Ne kimse kendisine benzer ne kendi kimseye. Şimdi Kadir Mısıroğlu'nun birkaç cephesi var. Tarihçilik cephesi, dava adamlığı cephesi ve bir de mücadele cephesi, yani aksiyon cephesi. Bunların hepsinin birleştiği bir kök var. O kök bir dünya görüşüne sahip olması. Eğer bu dünya görüşü olmasaydı bunlar parça parça kalacaktı ve birbiriyle eklemlenmeyecek, birleşmeyecekti. Kadir Mısıroğlu'nu önemli kılan, tıpkı Necip Fazıl'da olduğu gibi, tıpkı Bediüzzaman Said Nursi'de olduğu gibi bizim bugün konuştuğumuz meselelerin bir dünya tasavvurunun sonucu olduğunu görmesi ve göstermesiydi. Eğer bir dünya tasavvurunuz yoksa, eğer bir dünya görüşünüz yoksa, söyledikleriniz parça parça belki bir mana ifade edebilir ama bir bütün teşkil etmezdi. Bizim aradığımız bu dünya görüşümüzün parçalanmış olan, 19. yüzyılda parçalanmış olan bu dünya görüşümüzün parçalarını tekrar nasıl yapıştırabiliriz, tekrar nasıl bir araya getirebiliriz meselesidir. Kadir Mısıroğlu da tam bu noktada bize bir ışık tutuyor ve bir kainat görüşü, bir dünya görüşü Tarih görüşü, tarih görüşünün bir parçası olarak da yakın tarih hesaplaşması. Daha çok yakın tarih hesaplaşmalarıyla bilinir ama diğer tarafları bu dünyaya bakış tarzını ve bir Weltanschauung dedikleri dünya görüşünü ihmal etmememiz gerekiyor. Şimdi Kadir Mısıroğlu'nu ben tanıdığım yıllarda hem kitaplarını okuyarak o noktaya gelmiştim. İşte Yunan mezalimi, efendim Moskov mezalimi, Ermeni mezalimi vesaire bu tür konulardaki yazılarıyla, kitaplarıyla tanışmıştım. Lozan, Sarıklı Mücahitler ve son dönemde yayınladığı işte Abdülhamit, Vahdettin gibi kitapları benim dünyamda çok özel yerleri olan kitaplardı. Kendisiyle tanıştığımda bana aynen şunları söyledi. Mustafa dedi, sen kendini nasıl yetiştirdin? Ben 40 yıldır senin gibi birisini yetiştirmeye çalıştım, yetiştiremedim. Nasıl oldu da sen kendini bu şekilde eğitebildin, yetiştirebildin diye bana bir soru yöneltti. Valla estağfurullah dedim. Yani ben sizin kitaplarınızla, Necip Fazıl'ın kitaplarıyla, işte Eşref Edip'le, Serdengeçti'yle uğraşa uğraşa bu görüşe, bu düşüncelere, bu birikime sahip olmuş olduk. Ama hep bir hasreti vardı. Kendisi gibi birilerini yetiştirmek. Bir taraftan bu yayınları, dergileri, kitapları çıkartırken bir taraftan da insanlarla ilgilenirdi. Bu bakımdan insanlarla ilgilenip onları alıp onları bir yere çıkarma ve sürekli verme ama alacak olanın da alacağından emin olması burada gerekiyordu. Sürekli bir şeyler verme, bir şeyler anlatma, tarihe not düşme onun en önemli hususiyetlerinden bir tanesiydi. İnsanları, gençleri özellikle tarihe yönlendirir. Onları <clears throat> okumaya, doğru çalışmaya, Osmanlıca öğrenmeye, kendilerini geliştirmeye teşvik eder ve bu bakımdan da gençlerin bir bakıma abisi gibi, babası gibi, amcası gibi onlara yol gösterirdi. Benimle de bu bakımdan bir takım çalışmalar yaptık, görüşmeler yaptık ve kendisine mesela bir katkıda da bulundum. Bir kitabına da Fatih Sultan Mehmet hakkında Osmanlı tarihinde bir bölüm yazmıştı. O bölümü yazarken bölümü okudum. Dedim ki efendim burası tam bu şekilde değil. Fatih Sultan Mehmet'in zehirlendiğini söylüyorsunuz ama bunu %100 kesinlikle söylemek mümkün değil. Bununla ilgili elimizde şu şu kaynaklar var. Aşık Paşazade tarihi kaynak gösteriliyor ama Aşık Paşazade Fatih'in ölümünü görmemişti. Nasıl anlatabilir gibi bir takım makul ve mantıklı izahlar yaptığımda Hemen kitabında benim söylediklerimi mesnediyle beraber kaynak gösterebilmişti. Şimdi bu tabii onun yeni düşüncelere, yeni fikirlere ve katkılara her zaman açık olduğunu, her ne kadar kategorik olarak kesin konuşuyor olsa da makul izahlar yapıldığında bunu yapardı. Çünkü bir ilim adamının da böyle olması gerekirdi. İlim adamı her zaman tenkitlere açık olmalıydı ve bu tenkitleri makul bir şekilde yaptığımızda kendisi bunları kabul eder ve makul buldukları kitaplarını derc ederdi. Ama asıl önemli olan Necip Fazıl Serdengeçti çizgisinde tarihi tersine çevirme gayreti görürüz. Yani tarihte anlatılanları, diyelim ki Necip Fazıl ne der? Sultan Abdülhamid'in aleyhine atılan iftiraların tamamı tersinden doğrudur der. Yani denizciliğe düşmandı. Hayır. Denizciliğin en büyük hamisiydi. Efendim işte ülkeyi karanlığa boğdu. Hayır. Tam tersine. Tersi geçerlidir derdi. Şimdi bu Necip Fazıl gibi zemini temizlemek isteyen bir mütefekkir için doğru bir usul olabilir. Yani bir şeyi tefekkür penceresinden ele alıp onun tam tersini elimizde belge bilgi olmadan bile tersini savunmak bir düşünce egzersizi olabilir pekala. Ama bu şekilde tarih yazılmaz. Tarihin yazılabilmesi için belgelerin, hatıratların, kaynakların kullanılması ve bu doğrultuda o iddiamızı destekleyecek delillerin ortaya makul ve mantıklı bir şekilde konulması icap eder. Necip Fazıl'ın ve Serdengeçti'nin kategorik olarak reddettikleri bu resmi tarihi Kadir Mısıroğlu ayakları üzerine oturdu. Hani ne derler? Tersine konulmuş bir piramit. Piramidin uç tarafı yerde, geniş tabanı yukarıdaydı. Bu piramidi tabanı üzerine oturtmak. Bütün mesele bu. Dolayısıyla bu meseleyi Türkiye'de yanlış inşa edilen bir tarihi doğru temeller üzerinde yeniden kurmak. Bizim davamız bu. Çünkü bunun arkasında yanlış bir dünya görüşünün Türkiye'ye telkin edilmesi, bu topraklara ait olmayan taklitçi ve batıcı bir dünya görüşünün telkin edilmesi yatıyor. Bu dünya görüşünün bir parçası olarak bize yakın tarih yanlış okutuluyor, eksik okutuluyor, ters okutuluyor.
Biz neydi? Dünya görüşü açısından meseleye yaklaştığımız için bu dünya görüşünün karşısında biz başka bir dünya görüşünü savunuyorduk. Bu dünya görüşü ta asr-ı saadete kadar uzanıyor. Dolayısıyla bu dünya görüşünün bir tarih görüşü olması gerekiyordu. Dolayısıyla Kadir Mısıroğlu'nun tarih görüşü, dünya görüşünün bir uzantısıdır. Nasıl ki Kemalist, laik, batıcı tarih görüşü de bir batıcı dünya görüşünün eseri ise. Dolayısıyla Kadir Mısıroğlu bize yakın tarih muhasebesi yaparken yakın tarihteki kahramanların sahte kahramanlar olduğunu, gerçek kahramanların unutulduğunu söylerken bunu sadece bir polemik olsun diye yapmıyordu. Bizim tarihimiz çalındı, yerine sahte bir tarih konuldu diyordu ve o gerçek tarihi tekrar bulup küllerin altından temizleyip ortaya çıkarmaya çalışıyordu ve o İslam dünya görüşünün bu ülkede tekrar ebediyen inlemesi için, ebediyen var olması için bir mücadele verdi. Dolayısıyla tarihle ilgili mücadelesi İslamiyet'in bir gereğiydi. İslami dünya görüşünün bir gereğiydi. Bunlar birbirinden kopartılamaz. Bir mücahitti, dava insanıydı ve en önemli vasfı da bu mücahedesini son nefesine kadar sürdürmesiydi. Allah ondan ebeden razı olsun. Evet, sohbetimizi bitirmeden önce mekanımızı tanıtalım. Burası Fakir'in Kütüphanesi'nin bir bölümü. Gördüğünüz gibi benim ömür boyu biriktirdiğim kitapların bir kısmı burada. Bu mekanda sizi ağırlıyoruz ve ağırlamaya devam edeceğiz. Sizden istirhamımız, kanalımızı lütfen takibe alın, bildirimlerinizi açın ve bundan sonra yapacağımız bu şekilde değerlerimizi, büyüklerimizi tanıtacağımız programlarımızda bize yorumlarınızla destek olun lütfen. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.